Ne oluyor? Patlıyor mu? Bak bakayım. Patlıyor mu?
Patlıyor.
Nasıl patlıyor gördün mü? Patlıyor mu?
Patlıyor.
Nasıl patlıyor? Göster bakayım.
Başardık.
Başardık mı?
Evet, başardık.
Aa, bak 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 bak, daha çok patladı bak.
Bak. Baba elini sok.
Hayır, elimi sokamayız, acır. Acış olur.
Baba kolum ağrıyacak.
Kolun mu ağrıyacak?
Dur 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 baba kaç.
Ay kaçalım hadi. Woo!
Kaçırdık.
Kaçalım mı?
Bir daha.
Hadi bir daha mı yapalım? Oo!
Aa, bitti mi?
Bak bak bak.
Bitirdik mi?
Bak çok oluyor.
Hadi kapat.
Tamam, sen burada bekle biraz, tamam mı babaya?
Ya oturacağım.
Tamam otur.
Baba ben otursana.
Nereye oturacaksın? Oo, sen kocaman çıkıyorsun. Eslem.
Ne?
Bak.
Yok.
Sen orada kal.
Ya kalmam ya, oturacağım.
Hadi bakalım. Sen niye kamerayı görünce öyle konuşuyorsun?
Ay anne anne.
Hadi.